Katibesi Sayın Asiye Bilsel ve Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü Aksaray Şube Müdürü Sayın Cengaver Karahasanoğlu eşlik edecekler. Sizler de hoş geldiniz. Kampanya süresince promosyonlu Magnum ürünlerinden satın alarak ürün çubuklarında bulunan katılım şifresini ad soyad ve adres bilgileriyle birlikte 2992 kısa mesaj servis numarasına veya kısa mesajla gönderenler veya magnum.com.tr web sitesindeki Magnum veya Algida ile kazan uygulamalarındaki ilgili alana GSM No, ad soyad ve adres bilgileriyle girenler çekilişe katıldılar. Kampanyamız hakkında, çekiliş hakkında en fazla soruyu şu şekilde alıyoruz. Ona da açıklık getirmek istiyorum. Biz kampanyaya katılırken şifreleri harf ve rakamlardan oluşacak şekilde giriyoruz. Ancak çekiliş sayılar üzerinden düzenleniyor şeklinde sorular çok geliyor. Kampanya başlangıcından itibaren ilk gönderilen şifreye sistem tarafından birden başlayarak sonrasında gönderilen bütün şifrelere sisteme ulaştıkları tarihe göre sıralı bir şekilde çekiliş sıra numarası veriliyor. Kampanyamıza toplam katılım sayısı 15 milyon 254 bin 284 olarak gerçekleşti. Çekiliş listesi noter ve Milli Piyango İdaresi yetkililerimiz tarafından da kayıt altına alındı ve artık değiştirilmesi mümkün değil. Toplam katılım sayısının rakamlarının hanelerini oluşturacak şekilde birler basamağından milyonlar basamağına kadar 0'dan 9'a kadar 10 adet, 10 milyonlar basamağına 0'dan 1'e kadar olmak üzere 2 adet numaralı toplar yerleştirildi. Kampanya kapsamında bir kişi kırmızı Porsche Taycan 4S elektrikli otomobil, bir kişi ise gümüş rengi Porsche Taycan 4S elektrikli 2020 model otomobil ikramiyesi kazanacak. Öncelikle kırmızı Porsche için asil talihlimizi, daha sonra gümüş rengi Porsche için asil talihlimizi, daha sonrasında da aynı sırayla yedek talihlerimizi belirleyeceğiz. Eğer çekilen numara toplam katılım sayısından büyükse çekiliş bu sıra numarası için tekrar edilecek. Ayrıca bir kişi birden fazla ikramiye kazanamaz kuralı gereği mükerrer kazanan olması durumunda da yine bu sıra için çekiliş tekrar edilecek. Çekiliş sonuçları 16 Ekim 2021 tarihli Hürriyet Gazetesi Cumartesi ekinde yayınlanacak. Şimdi noterimiz ve Milli Piyango İdaresi yetkilimizi küreleri kontrol etmek üzere buraya davet ediyorum.
0 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Evet, birler, onlar, yüzler ve binler hanesindeki küreler kontrol edildi. Şimdi on binler hanesindeki kürenin kontrolü tamamlandı. Yüz binler hanesindeki kürenin toplarının kontrolü devam ediyor.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0, 1.
Evet, kürelerimizin kontrolleri gerçekleşti. Şimdi çekilişimizi gerçekleştirmek üzere kızlarımızı buraya davet ediyorum. İşaretimle birlikte aynı anda sağ ellerinizi kaldırıp göstererek aynı anda kürelere yerleştirmenizi, işaretimle karıştırmanızı ve işaretimle aynı anda birer tane topu çekerek bize göstermenizi okunabilir şekilde rica ediyorum. 6 ve 9'a özellikle dikkat edersek altında çizgi olacak. Çizgi alta gelecek şekilde biz noterimizin Milli Piyango Dairesi'nin ve bizim görebileceğimiz şekilde gösterirseniz sevinirim. Herkes hazırsa çekilişimize başlayalım. Sağ ellerinizi kaldırmanızı rica ediyorum. Kürelere yerleştirelim. Karıştıralım.
Çekelim. Çekelim. Kırmızı Porsche Taycan 4S elektrikli 2020 model otomobilin asil talihlisi 10 milyon 923 bin 165. 10 milyon 923 bin 165. 10 milyon 923 bin 165. Kampanyamızda 15 milyonun üzerinde katılım olduğu için listelerimiz biraz yüklü. Dolayısıyla bulunmaları biraz zaman alabiliyor.
Evet, ilk talihlimiz 10 milyon 923 bin 165 katılım numarasıyla İnegöl Bursa'dan Yasemin Uslu.
Yasemin Uslu.
Yasemin Uslu.
Yasemin Uslu, Bursa, kırmızı Porsche Taycan asil talihlimiz oldu. Yasemin Uslu, Bursa, kırmızı Porsche Taycan asil talihlimiz oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Toplarımızı kürelere yerleştirebiliriz. Karıştıralım. Çekelim. Dolomit Gümüş Porsche Taycan 4S 2020 model otomobilin asil talihlisi 86.846 8 milyon, çok özür dilerim. 8 milyon 684 bin 623. 8 milyon 684 bin 623.
8.684.623.
Evet, 8 milyon 684 bin 623 katılım numaralı talibimiz Niğde'den Osman Bilgiç.
Osman Bilgiç, Niğde.
Evet, Osman.
Osman Bilgiç, Niğde, Dolomit gümüş rengi Porsche Taycan 4S elektrikli otomobilin asil talihlisi oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Şimdi kırmızı Porsche Taycan ikramiyemiz için bir yedek talihlimizi belirleyeceğiz. Atalım topları kürelere. Sağ ellerimizi gösterelim. Karıştıralım. Çekelim. 12 milyon 538 bin 750. 12 milyon 538 bin 750. 12 milyon 538 bin 750.
Evet, 12 milyon 538 bin 750 katılım numaralı talibimiz Feyzi Özcan, Ankara. Özcan, Ankara.
Feyzi Özcan, Ankara, Kırmızı Porsche Taycan 4S ikramiyemizin yedek talihlisi oldu. Feyzi Özcan, Ankara, Kırmızı Porsche Taycan yedek talihlimiz oldu. Şimdi Dolomit Gümüş Porsche Taycan'ın yedek talihlisini belirlemek üzere toplarımızı kürelere atalım. Sağ ellerinizi görelim. Karıştıralım. Çekelim. 9 milyon 86 bin 333. 9 milyon 86 bin 333. 9 milyon 86 bin 333.
9 milyon 086 bin 333 katılım numaralı talibimiz Kudret Kalaycı, İstanbul. Kudret Kalaycı, İstanbul.
Kudret Kalaycı İstanbul, Dolomit Gümüş Porsche Taycan 4S ikramiyesinin yedek talihlisi oldu. Kudret Kalaycı İstanbul'dan yedek talihlimiz oldu. Bırakabilirsiniz topları küreleri. Çekilişimiz sona erdi. Çekiliş sonuçları
Bir diğeri kırmızı, diğeri. Tamam değil mi? Okey, tamam.
<laughs> Çekiliş sonuçları 16 Ekim tarihli Hürriyet Gazetesi Cumartesi ekinde yayınlanacak. Kazanan talihlerimize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Çekilişimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.